<clears throat> Merhaba arkadaşlar, mikrofon olan var mı?
İki tane attım oyna birini.
Merhaba agacım, var mikrofonumuz. İyi oyunlar herkese.
Neon yaş büyük mü?
Sana kaç lazım?
Sesin büyük geliyor da küçükmüş ama.
Aynen kanka, yirmi altı yaşındayım.
Büyük müsün lan?
Ee, büyüdük biraz biliyor musun?
Ne iş yapıyorsun?
Makine tasarımcısıyım sen.
Vay, ben e-ticaret. Ne zamandır bu yalanı kullanmıyordum amına koyayım, iyi oldu. Takımda kız var ama sperm. yirmi altı yaşında Valo oynayabilir kardeşim. Mesela ben otuz beş yaşıma geldiğimde LoL oynayacağım ve beyler siz diyeceksiniz ki bir tane yayıncı vardı ya, Kain Main'di.
S O deseydin.
Lan dur LoL Grabs'a girip bir bakayım. Trove Kain altı yüz T R bir Challenger Elo. Wow. Böyle hayaller kuruyorum yatarken.
Sen kaç yaşındasın? Düzeltme, T R yirmi bir.
Reis. Reis. Üf neyse hızlı hızlı.
Bir de hayatlar var işte.
Hadi hadi hadi.
Böyle bir hayat yok kanka. Boş yapma. Kanka e-ticaret yapıyorum.
Benim de yirmi beş inç var.
Güzel kanka. Ben de bir aralar araştırmıştım onu bilgi olsun diye.
Evlilik falan var mı?
Yo yo uzağız.
Niye uzaksın?
Kova burcuyum. Biraz relax geniş bir insanım.
Nasıl yani, anlamadım.
Çok böyle sıkıntılı şeylere gelemiyorum kanka.
Amına kadar piercingli bir kız çıksa sana evlenelim dese ne dersin?
Sence neden öyle birisiyle evleneyim?
<laughs> Ne alaka oğlum, piercing şey mi yani?
B'de düşman var.
Neden piercing detayı peki?
Dolduruyorum. Bomba! Dikkat!
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Kız muhabbete katıldı, sarar bu muhabbet.
İlerinin ilk sasini gördün mü?
Şimdi piercingli olan kızlar genelde temiz olur o yüzden.
Bölümler belli oldu kardeşim, tercih yaptın mı? Kapandı tercihler bugün.
Yani.
Nasıl tercih yaptın mı oğlum?
Çanta yolda.
Bu kız on dokuz ya da yirmi bir. Hayalleri bile o kadar küçük ki hayalinde bile dünya birincisi değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyunumun anasını siktin ya. Yarın close mu ha? Güzel. Lan üniversite tercihi kanka, sen anlamazsın.
Yarram tatilde bakmadın mı tercihlere?
<laughs> Tatilde hiçbir şeye bakmadım oğlum. <laughs> Hiçbir sikimde olmadı hiçbir şey yani.
Bir cacık olmaz. O iş bende.
Nasıl bitti oğlum ya? Siktir git, ne bitmesi amına koyayım.
Kaça girdin?
bir üç yüz.
Hadi hadi hadi.
Tatilde sıcaktan uyuyamadım bile.
Mal mısın oğlum? Ne sıcağı? Klima var, klima.
otuz yaşına geldin hal askerlikten kaçıp utanmaz.
Reyna.
Altına yaptın mı boku?
Az önce sen bana diyordun piercingli.
Ben kaçar.
Hayır. Hayır ben de.
Ha, senin yaş kaç?
yirmi bir kanka.
yirmi bir mi? İlk defa yaşları büyük geldi. Kaç maçtır çocuk geliyor. Amına koydum.
Dolduruyorum.
Takımda iki tane kız var lan, ilginç.
Yorumda on dokuz ya da yirmi bir koçum.
Reyna yetmiş dört.
Kardeşim bu yemek yiyip geliyorum, görüşürüz.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Baba oyunu.
Reyna.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Bir daha helal.
O da solda. Gidip bıçak atsanız ona, bıçak bıçak. Biriniz silahla gitsin, biriniz bıçakla bıçak atın ona. Git atarsın, at.
Canını sıkma.
Gördün mü nasıl gaza getirdim çocuğu?
Nice kanka.
Evet. Nerede kalmıştık?
Razel sen Türk müsün?
Türk'üm kanka, niye?
Aksan var. Bu nerenin?
Hindistan göçmeni kanka o.
Ya ne diyorsun oğlum?
Nerenin aks?
Hızlı hızlı.
Nerenin aksanı bu oğlum?
Şopar şopar.
Hayır be.
Ben kaçar.
Yüzde yüz Türk'üm ben ya, ismime baksana.
Ya yok yok be ya. Zorbalanmasın diye gizliyor şoparı.
Hadi hadi.
Kırın geçirin.
Ben yüzde yüz Türk'üm.
Saçı başı da mor yani, öyle şopar, anladın mı?
Hızlı hızlı.
Hayır ben Türk'üm. Ben Türk oldu Türk'üm. Oh. Ben Atatürk evladıyım.
Hepimiz öyleyiz de bu şoför olduğun gerçeğini değiştirmiyor.
Beyler orada operatör bakıyor. Oynamayın oraya. Gelin. Çıkma Krix.
Amına kadar da piercingli mi acaba? Bunlar komik olduğunu mu sanıyor amına koyayım?
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Uf, rezillik.
Ay boşaltır bu vuruş. Baba ben beyler nasıl vuruş attım ama kimse bana helal Reyna demiyor yani, anladın mı?
Dikkat. Ah.
Aynı yerden piklemesek mi? Gel ya, kuracağım. Şkırks.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Haim Immo Elo'yu görünce düzeldi kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Info var mı?
Kanka info verdi ya. Info ver yani, anladın mı?
Kanka adam zaten burada oldu. Nerede olabilir?
Yo orada değildi ki oğlum. Sağda öldü. Sağda midde öldü adam.
Hayır. Adam da gayet de burada öldü yani.
Harita, haritaya baksana.
Çok konuşuyorsun kanka. Sus biraz.
Gergin değilim. Info verebilirsin mesela. Boş muhabbet yapacağına Türk'üm Türk değilim. Info verebilirsin, tamam.
Adam
Lan karıştırıp durma lan.
Salak.
Taraf
Başlarım çarpına.
Takım mükemmel ya.
Orada bana bir info verseniz vuracağım adamı ben direkt.
Abi kral bir şey söyleyeceğim. Bu kadar kasmaya gerek yok. Oyununu oyna geç yani.
Kanka o zaman taşşağın oynuyorsak taşşağın oynayalım yani. Ben hard oynuyorum sandım.
ya zaten Kanka tam gazdayız yani, anladın mı?
Ha pardon pardon.
Evladı tam gazdasın.
Orospu evladı mı dedin?
Sesine.
Orospu evladı mı dedi bana?
Takım mükemmel ya.
Orospu evladısın.
Kızlar.
Orospu evladı ne demek ya? Ne kadar terbiyesizsin.
Siktir git yarram.
T R kızı.
Kabusa gömülün.
T R kızı ilgi alamayınca bu küfürlere başvuruyor galiba.
Kanka boş yapma, sus artık.
İlgi vermiyorum, susar mısın? İlgi vermiyorum size.
yüz yirmi fate.
Ah,
VALORANT'da ilgiyi bekliyor. VALORANT'da ilgiyi bek ilgi bekliyorsunuz.
Şunu ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kızın manitası
Mahvolduk, beter olduk.
Onu da vur.
Evladı kolunu sikeyim senin. Gördüğün adamı da vuruyorum.
T R kızı, T R kızı.
Taraf değiştiriliyor.
T R kızı.
İçim içime sığmıyor.
Kızı.
Hadi hadi hadi.
İlgi al a alamayınca küfür edi ediyor. X D de koyayım. İyice tilt olsun. Nedir o bu oğlum?
Senin ilgide mi kaldım? Piç kurusu. Senin ilgide mi kaldım? Şerefsiz herif.
Bizim takımdaki Reyna.
Arkandayım.
Oğlum bak durduk yere ben gözaltına gittim gene ya.
Biraz. T R kızı ağlaması.
Görüş kısıtlanıyor.
Silahım olsa var ya.
Bomba. Spike yerleştirildi.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son
Biraz ağladı ilgi alamayınca. Alamayınca aa, ee, al, ilgi alamayınca ağladı. Başka?
Kadar da değil.
Ee, klasik T R kızı.
Hadi hadi hadi.
Küfür harici bir şey bilmiyor.
İnşallah düzgün yazıyorsun.
İlgi vermedik diye.
Bu kez olacak.
Amını mücevher sanıyor eskortinyo.
Onu yazarsam kız şey yapar.
Yüksek ihtimal kimse seni siklemiyor Ray.
<clears throat> Lan kız çete yazıyor karşı takıma.
Spike yerleştirildi.
<sighs> Q niye atacağım oğlum? Ama şu an atabilirim Q. Öldür lan. Öldür.
Bir düşman kaldı.
Dikkat!
Dolduruyorum.
Ananı sik.
Ananın amına at onu.
T R kızı ağlama.
Yanlış diyor.
T R kızı ağlama.
Yanlış.
T R kızı ağlama.
Rezil.
Daha hiçbir şey var.
Bu ha ha ha.
Hadi ben kaçar.
Kanka ne aptal adamsın amk sen.
Hala. Kız ilgi vermeyince nasıl da sövüyor. Ben küfür ettim mi kıza? Oğlum ben de buna deli oluyorum şimdi ya.
Efendim.
Kıza küfür etmedim.
Bu oyundan sonra var mı?
Kıza küfür etmedim. Jet diyor ki kız ilgi vermeyince sövüyor diyor bana. T R kızı ağlıyor yine. Jet. Jet. Mallar öldü mü amına koyayım?
Kıza yavşadın ama kız seninle ilgilenmedi diye ne ağladın kanzi.
Kıza yavşamadım ki oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kolsuz piç seni.
Spike yerleştirildi.
Bu oyundan sonra
Seyir
Kanka
mami yayın var mı?
adamlar. Amına kodumun evladı.
hala hala küfür ediyor. Hala küfür ediyor mesela.
Saldıranlar kazandı.
Hala.